Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere kolunuzdan hiç çıkarmak istemeyeceğiniz Huawei'in akıllı saatini getirdim. kırk altı milimetrelik saatin AMOLED bir ekranı var. Oldukça da kibar ve güzel duruyor. Ekran çözünürlüğü dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı olan saatimizin sizin de gördüğünüz gibi kaliteli bir görüntüsü var. Saatimizin dokunmatik ekranı dışında sağ tarafında işlev tuşları mevcut. Ekranı kaydırarak çeşitli programları da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Kullanımı gayet basit olan ürünümüzü telefonunuza bağlayarak rahatlıkla keyfini çıkarabileceksiniz. Bu mükemmel ürünümüzün Bluetooth bağlantısı, etkinlik hatırlatıcı, kalp ritmi ölçme, stres takibi, alarm, anlık mesaj bildirimi ve gelen çağrı bildirimi gibi özellikleri mevcuttur. Çok çeşitli her alanda kullanılabilen saatimizin I P altmış sekiz özelliği sayesinde su geçirmezdir. Uzun ömürlü kullanılabilecek saatimizin keyfini rahatlıkla çıkarabileceksiniz. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.